Evet. Vakitleriniz hayır olsun. Allah hayır diyelim, hayırlısını versin Cenab-ı Allah. YouTube kanalı kandiliniz mübarek olsun. Kandile girdik. 3 aylardayık. Evet hatun, ne yapıyorsun?
Valla mercimekli biraz patatesli peynirli yapıyorum.
Evet.
Mercimekliyi bitirdim. Bir tanesi de iki tepsi yaptım mercimekliden.
Evet.
Bir tepsisi pişti, bir tepsisi şey olacak.
Kurban eller. YouTube kanalımıza Gönül diye bir hanım garip odama açtı, bilemiyoruz yemek mi yapıyor, ne yapıyor. Biz her zaman için dedik. Hani biz sadece bunu muhabbet sohbet olarak hani bu yayını açtık. İnsanlarla iki muhabbet iki sohbet olarak, evet biz sizin kadar olamazsak gene de benim hanım 4 tane çocuk büyütmüş bir annedir. Torunlarım bilene her zaman için gelir. Türk usulü yemekler yedik. Ölçüymüş, mülküymüş biz bilmek.
Bir anadan atadan gördüğümüzü yapıyoruz.
Hani bir laf vardır. Mısır'ı kuruttun mu, hambalda unuttun mu, deden çarık giyerdi. Yavrum bunları unuttun mu Gönül Hanım? Ne oldun? Şaktın, şahbaz mı oldun? Şurada biz ha muhabbet sohbet olsun diye biz gramını da bilirik, ölçüsünü de bilirik.
Sizin yaptığınız olmuyormuştu. Sen olanını yap da paylaş kubene. Hadi.
Sen yaptın da gökdağına eriştin mi yavrum? Ayıp bir şey. Şu yaptığın senin, biz her zaman için söylüyoruz. Kurban ele. Bizim kimseyle yarışa çıkışımız yok. Ne büyük aşçılar var. Sen bile onların eline su dökemezsin. Ha şurada bir şaka olsun, gönüller bir olsun diye yapıyorum. Sen kimsin de Allah'ını seversen? Senin yaptığın ne? Gel beraber bir sen yap, bir de ben yapayım. Erkek halimden. Kadın halimden de Gönül Hanım. Öyle senin gibi ben ağır şey yapmam. Hani babamın lafı gene geldi. Peynir gemisi yürüttürmem ben ağızla. Gerçek hayatta yapacaksın bunu. Biz gramını bilmiyor muyuz? Biz Belçika'da yetiştik büyüdük.
Ama biz anadan usulü böyle yapıyoruz.
Evet. Biz Belçika kentte yetiştik büyüdük. Okuluna da gittik, yemek yapma şeyine de gittik. Kızım bilene aşçıdır.
Diploması var.
Diploması var adamın, kızımın. Ondan sonra görüyorsunuz biz onu salgarıya ev hali diye biz onu öyle yapıyoruz. Bizden kimseden çekintimiz çıkıntımız yok.
Yok abi.
Beğensen de beğenmesen de bizim için bir problem yok kurban ne? Bizim önemli olan Bak fırında da var hayatım. Bizim hani bakıyorsun sıcak sıcak fırında da yapıyoruz biz onu göz kararıyla.
Görür. Bak görüyor musun? Nar gibi de kızarmış aşkım.
Evet. Gönül Hanım. Dipsin öğrenelim. Bizim böyle olduğumuza bakma. Atalafı vardır. Bunu da ben sana söyleyeyim kapak olarak. Görgülü kuşlar gördüğünü işler, görmemiş kuşlar da görmüş gibi yuvasını taşlar. Tamam mı Gönül Hanım? Evet. Hatamız varsa halkım sadece o insana ben bunu söyledim. Eğer beni hangi yayında dinliyorsa bir ibret alsın. Senin gibi anamızdan kibar çıkmadık. Gönül Hanım. Bu da sana kısadan kapak olsun. Ben ha yayın olsa ne, olsa ne.
Ama.
Bizim önemli olan sevgimiz, saygımız.
Evet.
Biz para için çıkıp da Allah'a şükür böyle böyle demiyorum. Biz olan hallerimizi konuşuyoruz. Ev halimizi konuşuyoruz.
Anamızdan ne gördüysek onu yaptık aşkım. Hamuru unla yoğur. Evet, tarifini de vereyim. Hamuru yoğur, un, tuz.
Evet.
Yoğurduktan sonra ondan sonra 5 dakika beklet.
Evet.
Hamurunu şöyle büyük büyük, büyük büyük koca koca şey yap. Böyle aç. Benim ettiğim üstüne ne onun adı? Haşhaş şey et.
Abra haşhaşimiz.
O haşhaşimiz. Aha şu kocaman şey diyorum. Aha böyle açıyor.
Bu da hamurumuz.
Aha böyle açıyor. Sonra kesiyor.
Evet.
Koyun içine. Dürüp dürüp koyun. Üstüne de haşhaşlı yağ çalıyorsun. Fırına veriyorsun. Aşkım bir şey. Bunun tarifine ne gerek var kurbanı?
Bunu ama bir bardak tuz, bir bardak haşhaş, bir bardak yağ mı diyor?
Biz böyle tarifine vermiyor anne.
Senin anan kibar doğurmuş yavrum Gönül Hanım.
Hiç olmamış diyorsun da olmazsa canın sağ olsun.
Aman sana nazar değmesin. İster beğen ister beğenme.
Biz olanını yapıyoruz aşkım.
Biz halka beğenin diyelim şey yapmıyoruz. Allah'a şükür halkımız bizi biliyor ne demek istediğimizi. İnsan maksat vakittir. Siz para için her şeyi yaparsınız. Ama Allah'a şükür Gönül Hanım, biz para için falan uğraşmıyoruz. Biz sadece insanlara bir komiklik yapıyoruz. Bir ev hamı yapıyoruz.
Evet.
Temizlikte sen kadın olarak şey yaparsan biz de yaparız. Ha, Gönül Hanım, anam senin de iki elin var, iki ayağın var, bizim de var Gönül Hanım. Virasına yazarken herkes dikkat etsin. Hani ayıp oluyor bunlar. Biz para pul için yapmadık, yapmıyoruz da. Biz sadece vakit geçirmek için, hanımın biraz rahatsız olduğu için biz böyle durumlara şey yapıyoruz.
Evet. Ha bunu da yapmayacaktım. Torunlarım gelecek. Onun için yapıyorum.
Hepimiz bir köyden geldik. Hepimiz de vatanımız, yurdumuz ne olursa olsun hepimiz bir Türk bayrağımızın altında, sallanan Türk bayrağımızın altında bir Müslüman evlatıyız.
Bay bay.
Biraz abartmayalım, kendimize gelelim, haddimizi bilelim, insan olalım. Hayvanlığa gerek yoktur. Biz para pulu için yapan bir insanlar da değilik. Biz yemeğin, yamak demişim. Yemeğin kralını da yapıyor. Kurban ele.
Yamağı ben de alayım geliver.
Yamak al gel, iki de yamak örek. İşte diyoruz ki hani şaka bir yana, muhabbet sohbet bir yana da biz hani gönüllere hani hareket ediyoruz.
Yamağı alayım.
Aşk yok. Böyle de yapılmaz. Biz ha şurada hani hepimiz bir vakit geçirelim, bir şey yapalım diyerek çaba ediyoruz.
Yamağı göster.
Bak görüyor musun?
Mercimekli bu.
Bunu sen yap. Biz Emirdağlıyık, Allah'ın adamı. Bir sen yap. Nereliysen, hangi vatandaşsan gel buyur. Kapımız açık. Bizim kimseden çekintimiz de yok Allah'a şükür. Bir sen yap, bir de oturalım biz yapalım. Sen aşçı olmuşsun ama Gönül Hanım, İnsan olamamışsın, insan. Herkese de ben söylerim bunu. Ben Allah'tan sonradan da kimseden çekindim, çukuntum yok. İnsan evlatı biraz kendinize gelin. Yemeğin bilene haddi hududu vardır. İyi olmamış.
İnsan gönül kırmadan, can yakmadan yapar yorumu.
Hayvan, Cenab-ı dur bilmem. Cenab-ı Allah vermiş bunu bize. İyi değilmiş, hiçbir yemek iyi değilmiş falan denmez. Yemekler yenilir, ne olursa olsun. Belki adam biraz tuzunu fazla atabilir. Belki hani bir eksik yapabilir. Normaldir bunlar. İnsan oluyor, göz kararımızla yapıyor. Sen ana şeyinde ölçüyle mi çıktın yavrum? Biz de aynı çıktık.
Güzel.
Sen kalemsin de biz palta mıyız? Biz de kalemik. Biz de insan oluyoruz. Ama maksat şuradan vakit geçsin. Biz hani öyle para toplamasını bilsek biz senden daha kralını yaparız. Kurban ne? Yapmayın.
Bak arkasını çevirdim.
Herkes
Bizde adettir öyle.
evet.
Arkasını çevirirsin yapılan yemeğin.
Evet. Herkes
Dalında ustadır.
evet dalında ustadır. Herkes hani İbrahim Tatlıses'in gene geldi. Herkes kendi şeyinde ustadır. Hadi kapatıyorum. Hayatım gel.
Evet gelin bu beni.
Saçlarım biraz daha kabarmış. Dışarıdan geldiydim.
Olsun aşkım.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Bak bir dahasına yorum yaparken güzel yapın. Hani olmamış. He, olmamış.
İncitmeden yapın aşkım. Olmadı diyorsan ne yorum yap ne beğen.
Yok.
Çek yoluna git kurbanı.
İyi değilmiş bilen olmaz. Ayıp olur. Şurada dünya kadar insan izliyor. Sadece güzel tarif verirsin. Biz de o tarife göre yaparız kurbanı. Sen gönül hanımsın. Sen bilensin. Bize de göster. Biz cahilik. Hadi hepinizi öpüyoruz.
Oldu hadi. Allah'a emanet olun. Etlik, mutluluk, mutluluk sizi sevmek unutmuyor.
Mutluyuz. Çok mutluyuz. Bizi çekemeyenler çatlasın bir yanından.
Hadi öptüm kurbanlar.
Hadi öpüyoruz. Allah'a emanet olun.